Türkler Orta Asya'dan gelirken Kürtler burada yerleşik.
Oturulup konuşulmasına hiçbir zaman karşı olmadım.
Siz görüşmeyi düşünür müsünüz şahsen?
Düşünüyorum tabii. Niye düşünüyorum?
Bir Türk'ün ne hakkı varsa Kürt aynı hakkı istiyor. Ne eksik ne fazla.
Rudaw'da kendi tarzımda giyindim. Abdullah Öcalan'ın tarzına saygı duyuyorum.
Gel Anlat'ta bu hafta Ülkü Ocakları eski genel başkanlarından birini ağırlıyoruz. Programın ikinci bölümünde ise sürekli gündeme gelen Kürtler ve Türklerin tarihteki dört ittifakını tartışacağız. Bu başlıktaki konuğumuz tarihçi Mahmut Akyürekli. Diyarbakır eski Baro Başkanı Mehmet Emin Aktar ile de Kürt Mahallesi'ni konuşacağız. Çekinceler, endişeler ve itirazlar neler Aktar anlatacak. Çözüm sürecine dair herkes atılacak siyasi ve hukuki adımları beklerken meselenin toplumsal tarafı göz ardı ediliyor. Konunun bu kısmını Doktor Arzu Yılmaz'la konuşacağız. Profesör Doktor Doğu Ergil ile de hem Ankara'daki bürokratik ve siyasal gelişmeleri hem siyasal hayatın geçirmesi beklenen dönüşümü konuşacağız. Gel Anlat ile bu hafta yine Rûdaw Türkçe'nin YouTube, X ve Facebook sayfalarından canlı yayında olacağız. Cumartesi yirmi bir Gel Anlat saati bu kez sizinle de buluşalım.